Merhaba arkadaşlar. Size şu an önümde neler var onları göstereceğim. Ee, bu benim ilk analog makinem. Evet, bozulduğu için ilk çekim yaptığım analog makine değil. İlk makine olarak ilk. <laughs> Ee, bunu sökmeye çalışıyorum ama sökemiyorum. Yine deneriz. En sonki analog makinem bu. Çalışıyor. Çok güzel çekiyor. Fakat e, sarma kolu düştüğü için bunu söküp buna takmayı düşündüm ama olmayacak gibi. Çünkü bu Zenit, bu Pentax hiç uymayacak gibi. Denemekten zarar gelmez. Deneyeceğim ama olmayacak. Yine de deneyeceğim. Bu da dijital, eski dijitallerden. Çok sevdiğim bir arkadaşımın. Hala bende duruyor. Ona vereceğim yakında. Buna aslında çok iyi, yani iyi ama buradan bakması çok başka. Ben size göstereyim. Şimdi göz. Hı. Sonra sökmek için tornavidam var. Kitabım var yanımda. Çok eski bir kitap. Nadir kitaptan almıştım. Kaç yılına ait bakabilir miyiz? bin dokuz yüz seksenden bir kitap, evet. Bu ikinci baskı sanırım. Bütün yönleriyle fotoğrafçılık. Siyah beyaz renkli. Aydemir Gökgöz'ün bir kitabı. Böyle baskıları, renkli baskıları, negatif baskıları falan anlatıyor. Başlar, başları biraz inceledim. Lensleri falan anlatıyor. Böyle bayağı ince ayrıntılarıyla anlatıyor kitap. Çok güzel bence. Şöyle bir süsüm var. Anahtarlık. Umarım biraz daha saklama alanım açılmıştır. Bir sürü şey sildim. Devam edelim. Makinenin içinden çıkan film. Ne görüyorsunuz, fotoğraflar var. Praktika M T L beş. Çok çok güzeldi o ya. Keşke satmasaydım. Ama olsun. Yeni makineler, yeni heyecanlar. Ee, şimdi bunu sökmeye çalışalım. Ama ben biraz çalışmıştım ve biraz e, yamuldu şuraları buradan. Yani şunu ben buradan çıkartacağım ama nasıl çıkartacağım? Çok güzel. Buradan bakmak çok güzel ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani her fotoğraf, her makinede. Dijital olsun, analog olsun. Buradan bakmak benim için fotoğrafın en sevdiğim yanı sanırım. Ama bu bunun çok küçük ama açılabilir.
Çekiyoruz. Şuna bakın. Bu nasıl şey? Nasıl vida? Bir dakika, bunu şuranın içine koyayım da kaybolmasın.
İlk makine çekmem değil mi? Çıkartayım. Wow. Tamam. Bir tane daha şey çıktı içinden. Şimdi biz şu tarafta. Burası çok basit aslında. Çıkartayım. Çıktı. Bakın. Şurada. Bu şahsiyeti buradan nasıl çıkartabiliriz? Evet kardeşim sen böyle dur. Bu da çıktı. Şimdi bu şahsiyet çıktıysa. Burası boşaldı zaten gördüğünüz gibi. Bu şey. Şu şahsiyeti çıkaralım. Güzel bir yer. Satılır yani. İşte aynası falan var. Şunu sökelim mi? Bakın bu da ayrı bir zamanlayıcı. Bakın şlap diyecek mi acaba? Demedi çünkü bozmuş olabilir. Şuradan kaynaklı bir olay da diyebilirdim ama. Takmasak olur. Kapatırken ekleyebilmemiz gerek.
Ne yapacağız? Ya yedek parça alacağım ya da oraya bir şey, demirden bir şey taktıracağız. Yoksa kullanamam yani. Çevirmeden nasıl kullanacağım? Böyle de ayrı bir yakışıklı. Şimdi size bahsettim bunlardan. Birazcık makine falan söktük. Olmadı. Olsun. Şimdi kendimi çekiyorum. Videomuza böyle devam edelim o zaman. Öyle oldu. Size son olarak şuranın halini çekeyim. Toplanalım artık. Belki çok uzun bir video olmadı ama yine de benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.